Görüyorsunuz gayet kolay sorular. Yani bir soru belki biraz daha sordu. Bir soruyu 10 sorunun yani belki 2 tanesi biraz daha zordu ama diğer 8 tanesi yapabileceğiniz sorulardı. Bir tablo vermiş. Yukarıda bir açıklama var. Bakın kimyasal bir tepkime var. 2 tane gri giriyor. 6 tane turuncu. Yine 6 tane turuncuya 2 tane gri. Kimyasal bir tepkime. Buna göre tabloda verilen ölçümler kontrol edildiğinde hangi deneyde yapılan ölçümde hata yapılmıştır? Hata yapılan ölçümü bulacağız. Elementler kimyasal olaylar neticesinde birleşerek yeni bir madde oluştururlar. Bu kimyasal olay sırasında oluşan bileşiğin kütlesi tepkimeye katılan elementlerin kütlelerin toplamına eşittir. Yani şu A ise şu B ise bunun kütlesi de nedir arkadaşlar? A artı B'dir. Yapılan deneyde farklı miktarda azot ve hidrojen gazları uygun şartlarda tepkimeye sokularak amonyak bileşiğinin oluşumu gözlemlenmiştir. Tepkimenin oluşum modeli ve maddelerin kütleleri ile ilgili tablo aşağıda verilmiştir. Şimdi arkadaşlar bir de artan varsa değil mi? Bir de artan varsa artan hangisine dahil edilir? Ürünlere dahil edilir değil mi? Tepkimeden önce neler var? 16, 3 daha 19 azot ve hidrojen 19. Tepkimeden sonra oluşanlarla toplayacağız. Onlarla sayıca ne olmaları lazım? Aynı olmaları lazım. Çünkü kiminde artanlar var. Bakın şuralarda artanlar var. Bu artanları da çıkan amonyakla ne yapmak zorundayız? Toplamak zorundayız arkadaşlar. Dolayısıyla siz tepkimeden önce ve tepkimeden sonra diye kıyaslayın. 16, 3 daha 19. 17, 2 daha 19 sildim. 44, 9 daha 53. 51, 2 daha 53. Çok kolay bir soru görüyorsunuz değil mi? 56, 15 daha 74. 62, 20 daha 70. Burası 70 çıktı. Burası 74 çıktı. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? 3 oldu. 84, 20 daha 104. 102, 2 daha 104. Gördünüz mü? Çok kolay bir soru arkadaşlar. Sizler de lütfen soruları durdurun. Önce bir kendiniz göz atın. Sonra çözün. Çözümümü dinleyin. Daha sonrasında arkadaşlar kendiniz tekrar soruyu baştan sıfırlayarak anlamış mısınız, anlamamış mısınız diye tekrar çözmeye çalışın. Unutmayın, tekrar çok önemli. Ben sürekli tekrar konusunda sizleri uyarıyordum. Lütfen tekrarlarınıza çok çok dikkat edin. Bu sorular haricinde karşınıza başka sorular gelmeyecek. Kazanım testlerini, ders kitabımızdaki soruları, yayınlanmış örnek soruların hepsini detaylı bir şekilde analiz ederek çözmemiz gerekiyor arkadaşlar.